Selamlar arkadaşlar. Bugün 12 Mart Salı günün maçlarıyla karşınızdayım. Şampiyonlar Ligi maçlarının da olduğu bir gün. İlk maçla başlayacak olursak Arsenal Porto. Ben bu maçta taraf bahsinden ve gollerden uzak duracağım. Çünkü Arsenal gider 4 atar şaşırmam. Porto oyunu kitler, uzun bir süre maçı berabere götürür, ona da şaşırmam. Ama ben bugün sert bir maç bekliyorum. Kart üst bence gelecektir. Banko isteyenler 3.5 kart üst alabilirler. Ben bugün 4.5 kart üstünde geleceğini düşünüyorum. Özellikle diyelim Arsenal erken bir gol attı. Porto daha gergin olacaktır, daha sinirli olacaktır. Zaten Porto'nun olayı bu. Sert bir takım. Kendi liginde de öyle. 4.5 kart üst bence gelecektir. Banko isteyenler 3.5 da alabilirler dediğim gibi. Daha da yüksek oran isteyenler hatta kırmızı kart da alabilirler. Yani Arsenal turu alacak şekilde son dakikalara girerse, özellikle mesela Porto'da Pepe gibi kart canavarı var. Ben Pepe kart, kırmızı kart görebilir hatta, öyle de düşünüyorum. Risk arıyorsak 5.17 orandan kırmızı kart da girilebilir ama benim bu maç için tercihlerim banko olarak 3.5 kart üst. Normal olarak da 4.5 kart üst. Diğer Şampiyonlar Ligi maçı Barcelona Napoli. Ben bugün Barcelona'nın turu geçeceğini düşünüyorum 1.28'den. Barcelona bugün İspanya'da elenmeyecektir Napoli'ye. Yani elenmesin bir zahmet. Zaten ligde kötü durumdalar. Bari Şampiyonlar Ligi'nde gidebilecekleri yere kadar gitsinler. Ben bugün güveniyorum Barcelona'ya. Turu geçeceklerdir 1.28'den. Diğer maç Saarbrücken Mönchengladbach. Saarbrücken enteresan bir takım. Bayern Münih ve Frankfurt'u eledi. Ben bu maçta ev sahibi 0.5 üst diyeceğim. Bu maçı dünkü Gaziantep Beşiktaş maçını benzetiyorum. Dün de Gaziantep 0.5 üst demiştim. Beşiktaş'a güvenmediğim için Beşiktaş deplasmanlarda güven vermiyor. Dün de keza gol atamadılar. 1.37'den ev sahibi 0.5 üst bence alınır. Diğer maç basketbol Galatasaray Ludwigsburg. Galatasaray maçlarına gözü kapalı üst girilebilir bence. 169.5 üst 1.62 orandan öneririm. Diğer maçta Bourg Bresse Prometey. Ben bu maçta maç sonucu birin geleceğini düşünüyorum. Günün maçlarında tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.